Herkese merhaba. Güzel Tasarım adlı kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmayı düşündüğüm fakat bir türlü fırsat bulamadığım makrome çanta yapacağız sizinle. Bunun için tarama makrome ipi kullandım. Ben hardal sarı rengini tercih ettim. Siz dilediğiniz rengi, hoşunuza giden rengi seçebilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler koli bandı, mezro, makas ve ipimiz. İpimizden yirmi adet üç buçuk metrelik ip kestim. Bir tane de bir buçuk metrelik ip kestim. Bir buçuk metrelik ipimizi koli bandı yardımıyla sabitliyoruz. İplerimizi bunun üzerine, e, düğüm atacağız. üç buçuk metrelik ipimizin uçlarını bir araya getirerek orta noktasını buluyoruz. Orta noktasını bulduktan sonra sabitlediğimiz bir buçuk metrelik ipin üzerinden ve alttan geçirerek düğümümüzü atıyoruz. yirmi ipimizin hepsini bu ipin üzerine sabitleyeceğiz. Üstten ve arasından geçiriyoruz yine. Ben bütün iplerimi, e, bu şekilde sıraladım. Baştan ilk dört ipi alıyoruz.
Sağdan da başlayabilirsiniz, soldan da başlayabilirsiniz. Soldaki ipi D şekline getiriyoruz. Sağdaki ipi onun üzerinden ve altından arasından geçiriyoruz. Videoda görüldüğü gibi. Sonra düğümümüzü sıkıştırıyoruz. Çok sıkı da yapmayalım, gevşek de yapmayalım. Daha sonra bu sefer de sağdan yapıyoruz. Yine sağdaki ilk ipimizi D şekline getiriyoruz. Soldaki ipimizi onun üst ve alttan geçiriyoruz. Düğümümüzü sıkıştırıyoruz. Yani bir sağdan bir soldan yapacağız ve dörtlü şekilde devam edeceğiz. Aynı şekilde dörtlü şekilde devam edip ilk sıramızı bitireceğiz. İkinci sırada ise ilk iki ipi ayırıyoruz. Sonra yine dörtlü şekilde ilk sırada yaptığımız gibi kare düğüm tekniğini yine uyguluyoruz. Attığımız ilk sırada attığımız düğümlerin iki düğümün arasını birleştirecek şekilde devam ediyoruz. Üçüncü sırada da yine aynı şekilde iki düğümün arasını birleştiriyoruz. Aslında çantamız kapak kısmına kadar bu şekilde devam ediyor. Kare düğüm şekli, kare düğüm tekniğiyle.
Üçüncü sırada da e, ilk ayırdığımız, ikinci sırada ayırdığımız iki ipi kullanarak yine dörtlü şekilde kare düğüm tekniğini uyguluyoruz. Yani bu şekilde devam ediyor. Kapak kısmına gelene kadar. Çantamın boyunun yeterli olduğunu düşününce kapak kısmına geçiyorum. Kapak kısmında da e, iki düğümün arasına bir düğüm atarak ilk sıramızı yapıyoruz. Yani iplerimizi sekizli şekilde ayırıyoruz. Sekizli ipin ortasına ilk dört ipini kullanıyoruz. Orta kısmındaki dört ipi kullanıyoruz. Burada beş tane baklava dilimi oluşturuyoruz. En son baklava dilimini oluştururken ayrıntılı anlatacağım. Şimdi görmenizi istedim sadece.
Bu tekniğe de sarmal düğüm tekniği diyoruz biz. Şimdi baklava dilimimizi oluştururken en e, soldaki ipimizi sabit tutup üzerine sarmal düğüm tekniğini uyguluyoruz. üç tane ipimizi, yani baklava diliminin ortasına gelene kadar üç ipi kullanacağız sol tarafa ve her bir ipten iki tane, e, iki defa sarmal düğüm tekniğini uygulayacağız her bir ipte. Orta noktasına gelince bu sefer sağdaki, en sağdaki ipi sabit tutup üç ipte, e, iple ikişer defa düğüm atıyoruz. Her bir ipte ikişer defa düğüm, e, sarmal düğüm tekniğini uygulayacağız ve orta noktasına geldiğimizde de sağdaki ve soldaki ipleri birleştireceğiz. Yine sarmal düğüm tekniğiyle. Burada dikkat etmeniz gereken soldaki ipi sabit tutup sağdaki iple sarmal düğüm atmak. Çantamızın e, işte V'sini oluştururken aynı hizada gitmesi için alt sıraya geçtiğimizde. Burada e, alttaki baklava dilimlerini oluştururken sekiz tane ipin sağdaki ve soldaki iplerini kullanarak kare düğüm tekniğini uyguluyoruz. Yani bu sefer toplu bir şekilde uyguluyoruz. Aynı şey, yani aynı şey yukarıdaki uyguladığımız teknikle aynı şeyi sadece toplu bir şekilde uyguluyoruz. Ve yine sarmal düğüm tekniğini uyguluyoruz. Çantamızın kapak kısmı e, ilk başta beş tane baklava dilimi beş, dört, üç, iki, bir şeklinde devam edecek ki üçgen şeklini e, oluşturabilelim.
Ve çantamızın kapak kısmını da bitirdik. Ben ikinci sıra sarmal düğümü de oluşturdum. Ve ilk e, yaptığımız iplerimizi, e, ilk bağladığımız bir buçuk metrelik iple kenarlarını dikebilirsiniz veya bir e, tığ yardımıyla veya elinizde de e, kenarları birleştirebilirsiniz. Çantamızın e, saçak kısımlarını istediğiniz boyutta kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz daha kısalttım daha sonra. Sonra tarama ipi olduğu için bir tarak yardımıyla tarayarak saçaklarını oluşturdum. Anahtarlık, elimde iki tane anahtarlık aparatı vardı. beş buçuk metre iki tane ip kestim. Yine ortasından ortasını bularak anahtarlığa sabitledim. Daha sonra kare düğüm tekniğiyle bir sağdan bir soldan kare düğüm tekniği uygulayarak istediğim boyutta çantamızın sapını oluşturdum. Ve final. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız alta yorum kısmına ne yapmamı istiyorsanız belirtebilirsiniz. Abone olup beğenir, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.